Erdoğan'la ilgili temel durum bence yapabilirlik katsayısı. İnsanlar bir şeylerin, sorunun çözümüne dair somut bir şeyler yapabilme eğilimini Erdoğan'da daha güçlü görüyorlar. E bir de tabii bütün bu baktığın zaman yani yirmi yıllık iktidarda yaşamadığı bir şey de kalmadı. Yani darbe girişimlerinden tut elli tane şeye kadar yani tüm bunlar da tabii liderlik şeyini, karizmasını çok güçlendiren şeyler. Bütün o badirelerden daha güçlü çıkmak etkileyici bir şey. Ben esasen siyaseti bıraktıktan sonra ne olacağını merak ediyorum. Çünkü o model bir liderlikten sonrası e, Türkiye için esas şey o. Yani ne olacağına dair hepimizin merak ettiği cevap o. İnsanlar Erdoğan'la biri oylandığında Erdoğan'ı seçiyorlar. E bunun da kendilerine göre haklı sebepleri var. Ama Erdoğan siyaseti bıraktıktan sonra ne olacak? Şu an ben siyaset sahnesindeki hiç kimseyi o kadar güçlü görmüyorum. O kadar vazgeçilmez görmüyorum. Bak ne muhalefette ne iktidarda. İmamoğlu evet şu an muhalefetin en önemli ismi Ekrem İmamoğlu lider olarak.
Evet.
Ama Tayyip Erdoğan'ın kendi kitlesindeki karşılığıyla muhalif kitledeki Ekrem İmamoğlu karşılığı henüz aynı noktada değil.